Evet, şu an öğrendik ki bir saat arabayı bekleyecekmişiz. Araba kiralamıştık arkadaşlar. Ama on iki buçuk dediler. on iki buçuk kiralamış, on iki buçuk alıyormuş. Ee, Kaletaş Apart diye bir yerde kalacağız. Ee, şimdilik durumlar böyle. Havaalanında bir saat bekliyoruz. Sonrasında sizi bilgilendiriyor olacağım. Arabadan sonra yeni maceralarla sizlerleyiz.
Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts.
Bu İmren lokantası iyiymiş. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir yer, yemekler nasıl. Kaldığımız yerdeki adam e, gönül rahatlığıyla yemek yiyebilirsiniz dedi. Şimdi şöyle bir şehir turu yapıyoruz. Ondan sonra yani bugün denize falan girmeyeceğiz. Gerçekten hava harika. <laughs> Bakalım buralarda neler var. Ondan sonra gün gün size anlatıyor olacağım. Seni çekmemi ister misin? Mırmır Demirel'i yine söyleniyordu. <laughs>
I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long,
Selamlar. Bugün tatilimizin ikinci günündeyiz efendim. Ee, çocuğumuzu bıraktık kocacığımla. Alaçatı'ya geldik, bakalım ne var diye. Vallahi küçük İstanbul. Hemen Demet Akalın'ı görüverdik şimdi. Bakalım gideceğimiz <laughs> yerde neler var. Arkamdan da kıs kıs gülüyor bu arada. <laughs> Neden gülüyorsun Uğurhan Genç?
Komiğime gitti.
Hmm. Ee, bu akşam Babuşka'ya gidiyoruz. Birazdan size yemekleri vesaire paylaşacağım. Ee, zaten böyle on tane çok güzel yerler var. Her akşam buraya gelmeyi düşünüyoruz. Çok güzel geldi şu an.
Ben düşünmüyorum.
Ee, <laughs> düşünmüyor. Detayları görüyor olacağız efendim. Bay bay.
way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is.
Evet, şimdi mezelerimiz geldi. Bunun adı efsane. İçinde kabak var. Ee, bal kabağı galiba. Normal kabak var. Ceviz var. Hardallı bir sosu var. Ee, bu da muteber.
Muteber.
Bu yoğurtlama gerçekten çok güzel. Bir tek onun tadına baktım şu an. Ee, diğerlerine bakıp yorum yapacağım ama bu harika gerçekten. Evet, Rizeli ustamız e, kendi Artvin mi?
Artvin.
<laughs> Ponçik.
Ponçik.
Bir bakalım. Üzüm yaprağı. Ne vardı içinde? Kız, mısır unu, sarımsak mı?
Mısır unu. Hmm.
Beğendin mi? Kendi spesiyeli.
İlginç, ilginç.
Değişik. Başka bir yerde bulamayacağımız bir şeymiş arkadaşlar.
Şey ama yani bizim damak tadımıza hitap ediyor yani Karadeniz bölgesinin.
Uy, aha. <laughs> İyi, hadi bakalım.
I'm so tired of love songs, life Turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to.
Hello. Bugün tatilin üçüncü günü efendim. Ilıca plajında açtık bugün günümüzü. Burası bir tık daha sıcak. Ee, dün gittiğimiz yer Altınkum bir, bayağı soğuk çocuklar için. E, bugün biraz daha iyiyiz o anlamda. Ama biraz kirli burası. Halk plajı. Şimdi göstereceğim size. Eklemek istediğim bir şey var mı Cicim? Yok. Şu anda açılamadık. Haydi size göstereyim etrafı. Evet, şu an hüsrana uğradım. Umduğumu bulamadım. Nerede bizim eski pazarlar deyip şimdi size çeviriyorum kamerayı. Biz şöyle bir karpuz, biber bir şeyler alalım dedik. Kahvaltılık işte. Karpuz peynir yapalım dedik. Acur falan varmış. Fena da gözükmüyor ama daha böyle şaşalı bitkiler falan bekliyorum ben. Otlar, motlar, reçeller. Hadi pazarlık yap da girelim. <laughs>
Down, feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün deniz sezonumuzu <laughs> bitirdik. Böyle iki aile gezilerdeyiz. Şimdi bir e, çok ünlü bir restoran varmış Urla'da. Akın Restoran diye oraya geldik. Size orayı göstermek istiyorum. Ne var, neler yeniyor, neden ünlüymüş. Onları gösteriyor olacağım birazdan. Görüşürüz.
Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mezelerimiz geldi. Masada daha hoş gözüküyorlar. Afiyet olsun.
I, when I'm in This town. Look at these beautiful stars.
Şu an ne konuşuyorsunuz?
Pirelli.
<laughs> Şu an ne konuşuyoruz?
Şu an şey peynir tatlısı konuşuyoruz.
Lastik Peynir tat.
Peynir çok lezzetli. Acayip.
Evet.
Seyahat ettiğim her noktada tavsiye ediyorum.
Evet.
Farklı peynirler var.
Daha fazla uzatıyoruz. <laughs> Daha fazla uzatmıyoruz değil mi?
Dıtlar.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hayırlı akşam. Hayırlı akşamlar.
Nothing can break me.
Bu akşamlık bizden bu kadar arkadaşlar. Bay bay.
I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is, and none of them.
Hoş geldiniz efendim. Şimdi size bu bağ evini gezdiriyor olacağım. İsmi Urlice Vineyard, gördüğünüz gibi. Bakalım içeride neler var.
Looking back on how I used to be, I always thought that love was made for me. Oh well. I was just as blue-eyed as the sky could ever be.
Hayatımda bir ilki e, gerçekleştiriyorum. Çok seviyordum izlemeyi böyle bağ evini falan. Ama şu an Covid olduğu için sanırım e, aşağı indirmiyorlarmış. Birazdan bilgi veriyor olacağım.
Me too. I've heard every cliche there is, and none of them makes sense. I'm so tired of love.
Ahmet arkadaşımızın şarapla ilgili bir duyumu varmış. Şimdi sizi onunla baş başa bırakıyorum. Neymiş iyi şarabın e, tüyosu?
İyi havalanmış ve bildiğim e, kadarıyla şarapta şarabı öncelikle sağladığımız zaman bıraktığımızda buradan çizgi çizgi zaten o çatallı bir şekilde aktığını görebiliyoruz.
İyi havalanmış. Hmm. İşte buradan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Evet, şu kenarlarda oluştu. Umarım görebildiniz. Teşekkürler.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else.
Evet, ilk koyumuz akvaryum. Akvaryum koyundayız şu an. Görüyorsunuz deniz harika. Şu an motor durdu. Herkes yavaş yavaş adaya çıkmaya çalışıyor.
Değerli misafirleri, teknemizin motorları stop haline geldi arkadaşlar. Keyifle denizin tadını çıkartabilirsiniz.
Duyduğunuz gibi.
Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat kadar buradayız.
Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just
Herkese selamlar arkadaşlar. Çeşme vlogunun sonuna geldik. Bu akşam bir arkadaşımız bizi bir restoranta davet etti. Perdix'teyiz şu anda. Gerçekten çok şık. Hem yemekleri hem içkileri harika. Kesinlikle öneriyorum. Sorularınız varsa aşağı iletebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh.